Erkek lazer epilasyonda kemer üstü bölgeleri yapıyoruz. Göğüs, sırt, boyun, yanak, kaş arası ve sakal toplama. Erkekler kadınlara oranla daha sert ve yoğun kıl yapısına sahiptirler. Buzlazer epilasyon sayesinde bunun bir önemi yoktur. Erkeklerle kadınların kıl yapıları ne olursa olsun hepsinin sonuçları aynı şekilde seyretmektedir. Erkek lazer epilasyonu 17 yaştan itibaren başlanmaktadır.